Merhabalar minik kuşlarım, yavru kanaryalarım. İstanbul'dan kalktık. Önce Kayseri'ye, Kayseri'den de Nevşehir'e. Şu anda Üç Güzeller'i izliyorsunuz. Üç Güzeller Avanos'la Ürgüp arasının tam ortasında. Çok güzel görünüyor.
Ve çok
Acayip derecede soğuktu. Acayip derecede rüzgar esiyordu. Bakmayın sizin böyle güneşli göründüğüne. Acayip soğuk soğuk esiyordu. Keşke kalın montumu alsaydım. Tabii ki öyle ufak tefek de resimler çektim. Muhteşem görünüyor. Zaten Nevşehir'in kendisine bizzat aşık oldum. Biraz sonra da beni araç alacak ve buradan da Avanos'a geçeceğim. Daha Nevşehir'de gezilecek o kadar yerler vardı ki yeraltı şehirlerini gezdim. Yeraltı şehrini gezdim bir tane. Şimdi ben Göreme'den kalktım, Avanos'a doğru gidiyorum. Avanos'un merkezinde koskocaman bir Avanos yazısı karşılıyor ve su testisi ve bardağıyla beraber ve yanında Kızılırmak'la beraber muhteşem manzaralarla.
Ve şu anda Kızılırmak'tayım. Tabii soğuk esiyor, serin esiyor biraz. Şimdi çömlekçiye gideceğim. Çömlek için çömlek yapacağım. Çömlek yapacağım. Ay şu ördeklerin güzelliğine bak.
Ve bu Kızılırmak'ta o kadar çok ördek ve martı var ki şaşırırsınız. Bütün herkes ekmeklerini falan bayağı böyle alışmışlar. Çok güzel kocaman bir doğal yaşantısı var. Ben bu yazıyı Avanos'un e, duvarında gördüm. Çok da hoşuma gitti. Hemen Kızılırmak'ın yanında. Çok beğendiğim yazıyı sizlerle, siz değerli olanlarla paylaşıyorum. Biz Avanoslular nehir ile mutlu, toprak ile sanat oluyorsak, komşumuzun acısını paylaşıp sevincine ortak oluyorsak, tadına doyulmaz yemeklerle sofralarımızı kuruyorsak, gelecek kuşaklara yaşanacak bir Avanos sunuyorsak, bereketli duamız ve yüreği sevgi dolu insanlarımızdandır. Bulunduğum yer Avanos'un merkezi ve hemen sol tarafımda Kızılırmak'ı görüyorsunuz. Avanos'un muhteşem yazısı ve su testisi ve bardağıyla beraber Avanos'ta sizi karşılıyor. Avanos'a özel sallanan köprünün şu anda üzerindeyim. Gerçekten çok sallanıyor. Hele tansiyon olanlar asla binmesin, bayağı bir sallanıyor. Hem bir yandan da çok şiddetli rüzgar var. Nevşehir'i ve Nevşehir'in her tarafını karış karış çok iyi tarihi yerlerinden eğlenceli, güzel manzaralarını bilen bir arkadaşım olmasına rağmen o gün işi olduğu için bana eşlik edemedi. Ben de tamamıyla dikkatimi çeken e, her tarafa, bir yandan da Covid var, herkesten uzak durmaya çalışıyorum.
Bir yandan da güzel yerleri yakalamaya çalışıyorum. Videosunu çekmeye çalışıyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşım bana eşlik edemedi. Tabii ben çok üzüldüm.
Neredeyse o gün sinirden ağlayacaktım biliyor musunuz?
Bu arada o gün o kadar soğuk, o kadar rüzgar esiyor ki ve benim mikrofonum olmasına rağmen Bluetooth ya da Wi-Fi mikro-, mikrofonum olmasına rağmen heyecandan onu kullanamadım. Halbuki yakama taksaydım bu rüzgarlı, bu rüzgarlı sesi asla size, e, dinletmeyecektim. Ama maalesef heyecandan ve ortamın güzelliğinden, mekanın güzelliğinden maalesef ki onu kullanmayı, yani mikrofonumu, yaka mikrofonumu kullanmayı unuttum ama bir dahaki videolarımda asla ve asla unutmayacağıma söz veriyorum. E, her işin bir acemiliği var. Tabii ki bunun da acemiliği bu olsa gerek. Ama muhteşem, hemen şöyle duygularımı paylaşayım. Bu köprü bayağı bir sallanan bir köprü. Üzerinde, Kızılırmak'ın üzerinde o kadar iyi hissediyorsunuz kendinizi. Hele esen rüzgarın o tarif imkansız. Mis gibi hava resmen ciğerlerinize doluyor. Çok keyifli, çok mutlu hissediyorsunuz. Ben de bayıldım. Güzel böyle ufak tefek anıları, e, anları, anıları ve anları sizlere paylaşmak istedim.
E,
Çömlekçilerinle, çömlek yapanlarınla, işte onları çamurlarla, e, yoğurup şekillendiren ustalarla meşhur ve onlar da babalarından, dedelerinden, atalarından, e, artık kendilerine görev edinmişler. Kim gelirse gelsin, kim ziyarete gelirse gelsin, herkese ve herkese mutlaka çamur, o böyle önlüğü giydiriyorlar. E, ellerinizle beraber bir yandan ayağınızla, e, tekerleği çeviriyorsunuz, bir yandan şekillendirmeye çalışıyorsunuz. Yani muhteşem keyifli, e, muhteşem keyif aldım. Daha doğrusu çok ama çok fazla keyif aldım. Avanos'un şu anda Avanos'un eski evleri adı verilen bir surun içinden geçeceğiz ve oradaki hediyelik eşyalar, balonlar keza gösteriyorum zaten aksesuarlarıyla beraber, çömlekçi ustalarıyla beraber ve oraya has, oraya özgü Avanos'un özel evleriyle beraber, e, bu yerleri göstermek istedim size. Her bir şey, e, ustanın ellerinden geçiyor. Tabii kalıplarla da çalıştıkları var, e, ama genelde o tekerlekle yaptıkları tamamıyla el işi, el emeği ürünler çoğunlukla. Zaten onların fiyatları da bayağı, e, pahalı. Şimdi siz nereye getireceğim? Benim böyle sorup soruşturduğum, acaba nereye gitsem, ne yapsam, ben de çamurla haşır neşir olsam, e, tam manasıyla oraya girip o böyle aşağı inip tam ustanın adını da öğrendim. Samimi, böyle keyifli bir usta. Oradan da alışveriş yaptım. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim usta. Ben o dedim ki uçakla geri döneceğim. Kendi aracımla gelmedim. Uçakla geri döneceğim. Buradan alışveriş yapsam bana gönderir misiniz dedim. Hemen dedi evladım sana bir hafta sonra gönderirim demesine rağmen Ama maalesef hala daha kargo bekliyorum. Hala daha kargo bekliyorum. Amcacığım, muhteşem burası. Muhteşemsiniz. Çok iyi alakadarsınız ama e, ben ben de atölyem var. O yüzden e, ne olursa olsun kargolayacağım zaman karşı taraf kargoyu bekler. Siz de bu işe bu biraz daha itina gösterirseniz çok mutlu olurum. Ben bayağıdan beri kargo bekliyorum. Oğlunuz hala daha bana kargoyu gönderecek. Altını çizmek istiyorum. Lütfen, dürüstlük çok önemli. Ee, inanıyorum ki kargom gelecek diye umut ediyorum. Hala daha bekliyorum. Evet, yasaklar da var. Oğlunuz bana pazartesi göndereceğim diye söz vermişti. Hala daha sizden alışveriş yaptım ama maalesef bana hala daha göndermiyorsunuz. Benim size tavsiyem, acizane tavsiyem. E, buraya gidip de Avanos'a gidip de alışveriş yapıyorsanız benim gibi kargolattırmayın. E, çünkü gecikmesi, hey ben çünkü malzemeler aldım, çok mutlu oldum. O malzemelerle de hani aksesuarlar aldım. Arkadaşlarıma vereceğim, göndereceğim. Onlar umut ettim. Hala daha ödemelerini yapmama rağmen bana kargolamalarını bekliyorum. Eminim mutlaka problemleri var, işleri vardır. Kötü düşünmek de istemiyorum. Ee, ama e, çok üzüldüm tabii ki. Ben sık sık aramak da istemiyorum. Rahatsız etmek istemiyorum. Kargom nerede diye. O evladı kargolayacaktı. Maalesef kargolayamadı. Çok üzüldüm. Ben şimdi bu videoyu çekerken yine aldım, aldıklarım, aldığım hediyeler aklıma geldi. Hemen telefonunu çevirdim, aradım. Ya dedim, merhabalar, ben sipariş vermiştim İstanbul'dan. Yani babanız bir hafta evvel gönderecekti ama neredeyse yani üç hafta geçti. Lütfen dedi, tabii ki göndereceğim, babam hastalandı dedi. Ee, Allah acil şifalar versin. Hem Nevşehir'deki hem bütün her yerdeki, bütün Türkiye'mdeki gerçekten e, hasta olan ve gerçekten şifaya muhtaç olan bütün hastalarımıza şifalar, yakınlarında sabrı cemiller diliyorum. Acilen ve acilen Rabbim şifalar diliyorum. Tabii ki çok iyi insanlar. Amca çok iyi, çok doğal bir insan. E, aynı şekilde ben nasıl alışveriş yaparken ödemeyi yaptım hemen. E, karşı taraf müşteri olan, müşteri olan kişi de hemen kargolat, kargolanmasını istiyor. Keza aynı şekilde ben de e, biliyorsunuz Instagram üzerinden çalışıyorum. Kıyafet tasarımı yapıyorum, dikimler yapıyorum. E, ödemeler bana geliyor. Bana ödemeler gelir gelmez ben hemen ödemeniz bana ulaşmıştır, sipariş budur, evinizin adresi, telefonunuz falan hemen gönderin. Ertesi gün olmadı er, diğer gün e, gün evvel hemen gönderiyorum. Gönderdim diye de mesaj gönderiyorum. Çünkü ben de insanım. Çünkü ben de kargomu beklediğim gibi hani dürüst bir iş bekliyorum. Amca zaten rahatsızmış. Muhteşem de bir mekanları var. Çok da iyi niyetliler ama tabii böyle unuttular. Unutmuş da olabilirler. E, sorunları var, problemleri var. Yine de Allah'ın bol kazançlar nasip etsin. Neyse, bu kadar gezdirdikten sonra, yapılan emekleri size gösterdikten sonra ben şimdi çömlek yapmaya, önlüğümü giymeye, ustanın karşısına geçmeye, bir yandan pedalları çevirmeye Ve ustayı kendime teslim ediyorum. Bakalım neler yapacağım, becerebilecek miyim, yapabilecek miyim? İşte o tarifi imkansız, benim çok keyif aldığım el işimizle e, çömlek artık bardak mı nedir? Bir şey yaptım ama ne olduğunu da vallahi bilmiyorum. Bir şeye benzedi. E, anne terzi olunca, baba döşemeci olunca e, evlat da çömlekçi oluyormuş herhalde. E, amca bu arada bana teklif etti. Evladım dedi, gel dedi, burada işe başlayabilirsin. Sende bir sanatçı eli var, sanatkarlık var. Ay çok teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum.
Bir şey becerebilirim.
Hadi bakalım bakalım yapalım, yapmaya çalışalım, bakalım neler yapacağım.
Ee, bu yaptığımı sana hediye edeceğim özellikle. <laughs> Deniz Podyum ailesi olarak usta bana öğretti. Şimdi şakır şakır bir şeyler yapacağım. Keşke şu otomatik dönseydi.
Yok yok daha iyi.
Hem onu çevir hem bunu yapma.
Yok yok bak şimdi bak ben sana göstereceğim şimdi bak.
Heh, ellerimi ıslatacak mısın usta?
Sen bir çevir elini bana. Öyle.
Böyle.
Ha hızlı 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 daha hızlı. Sen, yok yok doğru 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 en doğrusu bu işte.
Acaba geri geri mi doğru çevirsem? Ay inanamıyorum.
Çevir çevir. Hızını astır bir. Ha.
Ay tezgah kırılmasa bari.
Şuraya koy ayağını.
<laughs>
Heh.
Elini suya batır şöyle.
Heh.
Çamuru şöyle tut bakayım avucunun içine.
Ha, böyle mi? Bir daha mı yapayım?
Şöyle çamuru tut şöyle çamuru.
Heh, çamur çamur tamam.
He.
Heh.
He. Sık baba sık. Yok pek sık
Amca bir şeyi unuttu, sık diyor da ben zaten çok güçlü kuvvetliyim.
He, çevir çevir şimdi yap.
Bir sıktım çamur dibinden çıktı.
Bir şey olmaz canım alacak bir şey olmaz.
Allah'ım her tarafım çamur oldu.
Her zaman.
Ayakkabılarım çamur, pantolonum çamur.
At at vurma bak vurma çevir.
Evet, sanat böyle bir şey gerekiyor. Bilseydim üzerime plastik önlük alsaydım keşke.
Şuraya koy ayağını. Elini suya batır elini suya Tut şöyle.
Her tarafım battı ama değdi mi? Evet, fazlasıyla değdi. Amca çok harikasın, muhteşemsin.
Hı. Burası gibi ya. Şöyle yükselt biraz. Ha. Çık ha. Çok iyi.
Çıkıyor artık bir şeyler.
Çıkıyor. Tabii ki.
Vazo yapıyorum. Bunu ben alabilirim değil mi?
Yok. Tabii. Bırak elini bana.
Tamam. Heh.
Biraz daha.
Şimdi biraz daha yapıyorum.
Oo, yap ha yap. Ha.
Öğrendim artık. Ay, çamur da çok güzel bu arada.
<laughs> Oo, su al.
Vallahi her tarafım çamur oldu ama sileceğim artık.
O su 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 su.
Heh. Tamam. Ayağımı buraya koydum.
Bir daha tut.
Şimdi gene tekrar ıslatıyorum. Tamam.
Çok basma, koparır.
Heh. Tamam. Çok basmıyorum.
Ha. Tamam. Oo, süper.
Heh.
Kapadokya gibi oldu vallahi.
Heh.
Bırak elini yavaşça.
Heh.
Bırak bakayım elini. Ha, oo süper.
Ay bunu yüzüme mi sürsem acaba?
Çevir, çevir. Yok yüzüme sürme. Çevir, çevir, süper.
<laughs>
Vallahi iyi.
Heh.
Senin baban mı çanakçı? Ha, ya döşemeci mi?
Döşemeci.
İyi.
Babam döşemeci. <laughs>
Olsun olsun. <laughs> Süper.
Ben de terzi. Annem terzi, babam döşemeci.
Oo. Ama yine yine bir el sanatı var burada.
Evet, evet.
Çok sıkma, çok sıkma.
Şimdi sıkmıyorum.
Bırak elini.
Heh.
Yeter, fazla sıkma. Yeter, bırak. Ha, oo, bırak şimdi. Ha, çevir, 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 çevir.
Ay bir kere de ustalaşmıyor hemen insan.
Ha, şuraya koy ayağını.
Heh.
Bak şimdi.
Heh.
Şöyle parmağının ucuyla bas içine doğru.
Bak şimdi ben yapıyorum. Heh.
Tabii yavaş yavaş.
Heh.
Ha, in oradan, in oradan.
Ay ne kadar güzel.
İn, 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 in.
Ay bunu kaçırmıyorum.
Ortadan kaçırma ortayı. Tabii. Ha, devam, devam. Ortaya bas, in aşağıya.
İn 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 in.
Aa, bir şey oldu ama neyi bir şey yaptım ama neyi?
Bırak, bırak bakayım elini.
Heh.
Gördün mü? Bırak bakayım. Ha, süpersin.
Dur.
Vallahi iyi iyi.
Biraz daha bir şeye benzeteyim de onu.
Hmm, benzet, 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 benzet. Çevir. Vallahi güzel. Ben daha ilk, ben daha ilk defa ilk defa böyle bir yapan gördüm ya.
Evet bak vallahi yani güzel bir şey oldu. <laughs>
Vallahi şöyle tut bakayım, kapat biraz.
Heh.
Yavaş, çok sıkma.
Çok sıkmıyorum.
Yavaş. He.
Çok sıkmıyorum. Evet.
El beceri maşallah var.
Ay çok teşekkür ederim.
Bırak bakayım elini.
Heh. Şimdi buralarını.
Ha, çok iyi. Bırak elini, çevir, çevir. Yok, devam et.
Heh.
Ha. Vallahi bravo. Sen buna sana yarın diyeyim de bir yüz elli tane yaptık ya.
Ay kurban olurum ben sana.
<laughs>
İşe alındım. Vallahi işe alındım. Zevkli, ben bu tarz şeyleri zaten seviyorum.
Çevir bakayım, çevir. Çok sık yavaş yavaş. Ha, yavaş, çok sıkma.
Yok, sıkmıyorum.
Vallahi elini iyi. Sıkma, bırak. Ha, düzelt oradan da. Hiç şey olarak. Ha.
Kupa gibi bir şey yapacağım. Bunu ben kendim getireceğim. İnşallah kırmadan getiririm.
Bırak, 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 bırak. Ha, süper.
Yalnız bakar mısınız?
Vazo olsun, vazo.
Vazo mu olsun?
Evet, kuru çiçek koy.
Ha.
Şuraya koy bakayım. Bak şimdi şuradan sık.
Tam boğazdan.
Tam boğazdan sık.
Heh.
Hadi bakalım. Biraz daha. Şuradan.
Heh.
Heh. Yavaş. Çok iyi.
Aa.
Bırak. Bırak. Aa, vallahi bırak, bırak.
Bir şey diyeceğim.
Çevir.
Ben bunun içine toprak koyacağım. Ağzını geniş yapsam mı?
Ay bunu kullanamazsın ama. Bunu, bunu kullanamazsın.
Ha, kullanmayayım.
Kuru çiçek koyacaksın bunu.
Ben tamam içine.
Bir hatıra saklayacaksın.
Tamam, kuru tamam, tamam.
Bırak elini. Değme elini, bırak. Sonra düzelt.
Heh. Evet arkadaşlar, Deniz Podyum ailesi olarak kulak, kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Ha.
Ustam gösterdi. Sanki yıllardan beri yapıyormuşum edasında. Bir şeye benzettim, en azından bir şeye benzedi.
Şunu alıyorsunuz.
Bunu alıyorum.
Gergin tutuyorsunuz.
Heh, gergin tutuyorum.
Karşıya kesiyorsunuz tabii.
Aa, kestim. Evet. Ay bir şey yaptım, bunu eve keyifle getireceğim.
Avucunuzu, avucunuzu, avucunuzu aç.
Bunu fırınlayacağım. Heh.
Şöyle tut bakayım ha.
İşte bakın.
Süper bir model.
Ee, anne terzi, baba döşemeci olunca evlat da neyci oluyor? Bu neydi? Çömlekçi.
Yani çömlek yok.
Çocuklar gibi eğlendim. Tabii ki her çocuk gibi eğlencenin sonunda da her tarafınız çamur oluyor. Temizle temizle. Şimdi asıl olay işin erbabından.
Ben şu tarafa mı geçeyim daha mı ışık, ışık alayım en azından.
Nasıl çeviriyor, nasıl alışmış, nasıl bir ustalık. Tabii profesyonelleşmenin en büyük kurallarından bir tanesi izlemek. Biz de keyifle amcanın muhteşem el sanatını, elinin figürleri, ayağının figürleri muhteşem. İki dakikada bir kürdan bir kız geldi. Küçük bir kız, kızcağız geldi ailesinde. Usta çömlek yaparken ustayı izlemek istedi ve bu yaptığı şeyi de ona hediye etti. Ben çok keyif aldım, çok eğlendim. Bu kadar güzel bu çamurla ve çömlekçilikle bu kadar çok keyif alacağımı bilmiyordum. Ben şimdi salonun tam ortasına böyle bir düzenek koyarım. Bundan sonra bütün kap, kacak, çömlek, bütün porselen işlerini öğrenirim. Ben derhal ve derhal bunun eğitimini almam lazım. Tabii ki benim arkadaşlarım var. Çok da güzel eğitimliler. İstanbul'da muhteşem gittiler.
Bayağı böyle harika eğitimler aldılar ve inşallah ileriki zamanlarda da mağaza açacaklar ama mutlaka ben yanlarına giderim herhalde. Çünkü bunu yapmayı çok, e, beğendim, çok sevdim. Harika, çünkü insanın stresini atıyor. Başka bir haldesiniz, başka bir alemdesiniz. Hiçbir şey düşünmüyorsunuz, aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Yalnızca yaptığınız bu tarifi imkansız sanat geliyor. Ben önceden Apple, e, Store'den çömlek yapma ile alakalı böyle enteresan bir şey vardı. Oradan alıyorsunuz. Hatta sanal olarak online satış yapıyorsunuz. Böyle tabii şey, e, basit bir şey. Yani keyifli bir şey. Yani not veriyorlar, puan veriyorlar, desen yapıyorsunuz ve onu şekillendiriyorsunuz. Bu program benim çok hoşuma gitmişti. Programın adını öğrenirsem size mutlaka yorumlar kısmına yazarım. Ee, siz de ne görüyorsunuz, ne hissettiniz, nasıl paylaştım, videomu beğendiniz mi, yorumlarınız nedir, ne düşüncelerdesiniz, nasıl istiyorsunuz, nasıl videolar çekmeliyim, az mı konuşmalıyım, çok mu konuşmalıyım? Bu heyecanımı sizlerle paylaşıyorum. Bundan çok tarif imkansız keyif alıyorum. Bunu yanlış mı yapıyorum? Lütfen beni yönlendirin. Ben keza gittiğim noktaları, eğlendiğim yerleri, eğlendiğim mekanları, böyle ustaların el emeklerini göstermeyi ve doğayı, tabiatı, insanları, renkleri, rengarenk olan yerleri ve gerçekten keyifli yerleri çekmeye bayılıyorum ve sizlerle de paylaşmayı seviyorum. Evet, muhteşem. Bakın iki dakikada neler yaptı.
Biraz kuruyor. Sonra metalle parlatmasını yapıyoruz.
Yani üzerine bir gül ya da papatyalar ya da lale neyse artık üzerine bırakın.
Parlatmasını yaptıktan sonra lavayla böyle bir yapıyoruz.
Bir de bunu fırından geçirsin.
Tamamen fırla nemini kaybediyor.
E, muhteşem bir köşenizi, e, süsler diye düşünüyorum.
Sonra fırına koyuyoruz. Fırında da on saat sürüyor. Kesinlikle
Helal olsun. Vallahi helal olsun amcaya.
Bunları yaptıktan sonra eğer fırına koymadığın takdirde herhangi bir sıvı koyduğun zaman tekrar çamur olur. Kesinlikle fırında gerekiyor.
Çömlekçi ustamızın ellerinden öpüyoruz. Hayırlı bol kazançlar diliyoruz. Kendilerine çok iyi baksınlar. Allah'ım acil şifalar versin. Çünkü oğlumla konuşmuştum. Saat on sekizde beni araba alacak. Saat tam on sekizde araba bekliyorum. O yüzden hemen karşımdaki mağazalardan hoşuma giden çömlekleri, bu eserleri de çekip göstermek istedim. Bu benim kaldığım otel. E, biliyorsunuz ki Nevşehir'i, Göreme'yi, işte Ürgüp'ü ya da diğer mekanları hep gündüzleyin çektim, geceleyin çekmedim. Geceleyin ne kadar güzel olduğunu unuttum. O yüzden güzel yerler ve güzel mekanlar sizin için. Ürgüp'ün en tepesinde, Aşıklar Tepesi'nden bu görüntüleri yakaladım. Size özel, size keyifle izlemeniz için gerçekten hem çok soğuk biliyorsunuz, fark ettiniz videolarda görebil-, görmüşsünüzdür. Ben oradayken çok şiddetli kar yağdı. Yaklaşık otuz santim kadar kar yağdı. Ben döneceğime yakın. Zaten onunla alakalı vid-, videoda çekmiştim. Karın o güzelliği, o muhteşem her tarafı bembeyaz kaplaması sabahleyin otel önünden, e, o muhteşem böyle at arabasının önünden çok güzel, e, size dört K background videolar çektim. Oradan da izlersiniz. Gerçi bu videonun sonunda ekleyeceğim, izlersiniz diye düşünüyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Oteller muhteşem, o kadar otantik, dağları yapmışlar, oymuşlar, sonra üzerine yapılandırma yapmışlar. Keza hem dışı çok otantik hem de içerisi otantik. Çok güzel, çok keyifli, muhteşem iyi hissediyor, iyi hissediyorsunuz kendinizi. Bir de geceleyin O kadar keyifli ki bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hem burası çok yokuş hem çok soğuk hem akşam.
Merhabalar.
Bu arada yollar çok karanlık. Burada korkudan öldüm. Ama bu arada tabii bunları çekmekten de çok keyif aldım. Avanos'u dolaştık, beraber gezdik. Daha değişik videolarım var. Mutlaka takip etmeyi ve diğer videolarımı da paylaşıyorum. İzlemeyi unutmayın. Sağlık, sıhhat diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nevşehir'de Ürgüp, Göreme videolarımı izleyebilirsiniz. Buraya ekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.